Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bedava hesap yapacağız. Bir sürü yapacağız. Bugün bayağı bir bedava hesap çekeceğim arkadaşlar. Çünkü bayağı hesabım var, hepsi gitmesini istiyorum. Sadece üç T, üç tane araba yok arkadaşlar. Evet, şurada Honda bile var, yeni gelmiş arkadaşlar. Bence ben kaçırmam güncellemeden önce. kırk bir milyonumuz var arkadaşlar. on altı bin coin'imiz var. Şöyle göstereyim size. Çizim falan yok diye hatırlıyordum arkadaşlar. Siz gelince dikkatli bir şekilde bakarsınız. Çok fazla hesabım olduğu için arkadaşlar. Şuradan sürücü kısmına gelelim. En baştan size göstereyim. Evet arkadaşlar, şifre yorumlarda olacak. Şey, Gmail'de videonun sonunda olacak. Dikkatlice izleyin. Şöyle çok bir şey almamıştım arkadaşlar. Almak da zaten istemiyorum. Çünkü arkadaşlar çok şey oluyor. Çok kuyudemiz kuyudeniz gider. Çünkü sizi kuyunuz olacak. Video dışında belki şey bakacağım. Unutmazsam kuyu yükleyeceğim sonra. Şimdi değil ama. Videoyu yayınlamadan önce yükleyemezsem on altı bin coin'de kalacak. Yüklersem de ne kadar yüklerim hiçbir fikrim yok. Şu şekilde pantolonlara geçtik. Ayakkabılar da burada. Arkadaşlar saç sakalı hiçbir şey almadı burada. Ve şimdi size videomuz bu kadar. Size Gmail'ini göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, daha bir sürü gelecek. alisaf elli beş at gmail nokta com şey e-posta şifresini de söyleyeyim, yorumlarda da var ama. Şifresi alisaf g g h h bir bir iki iki üç üç. Her şey küçük arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay.